Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle dört Kasım Cumartesi günü oynanacak Fenerbahçe-Trabzon maçının F C yirmi dörtteki simülasyonu ile karşı karşıyayım. Öncelikle biliyorsunuz Fenerbahçe'de çok sakatlıklar ve var ve önemli olan stoperdeki eksiklikler ve orta sahada Fred eksikliği, bu çok önemli. Biz de bunu göz önünde bulundurarak kadrolarımızı dizdik. Öncelikle size Fenerbahçe'nin kadrosunu söylüyorum. Kalede Livakovic, solda Ferdi, stoper ikilisi Oosterwolde Samet, sağda Osayi, orta ikilide Zayt'la İsmail oynuyor. İleri üçlüde Tadic, Szymański ve İrfan Can Kahveci. En uç noktada da Edin Dzeko. Fenerbahçe'nin yedeklerine döndüğümüzde Batshuayi, Kent, Cengiz, Umut, Crespo, Mert ve İrfan Can'dan oluşuyor. Trabzon'a geçtiğimizde kalede Uğurcan, solda Eren, stoper ikilisi Denswil Bania, sağ tarafta Mehmetcan. Orta sahanın ikilisinde Berat ve Mendy. İleri üçlüde Fountas, Abdülkadir, Vişça ve ileri hatta Onuachu. Trabzonspor'un yedeklerinde Umut, Enis, Pepe, Bardi, Benkovic, Larsen ve Taha bulunuyor. Ve şimdi maçımıza geçiyoruz. Görüyorsunuz İsmail Hocam ısınan topçularının yanında. Tadic ısınıyor. Samet ısınıyor. Ve burada da Trabzonspor. Bu haftanın en önemli maçı. Herkes bu maçı heyecanla bekliyor. Fenerbahçe formunda. Trabzonspor da yeni hocasıyla artık ikinci galibiyetini almak istiyor. Ve maç başlıyor Kadıköy'de. Trabzonspor iki takıma da başarılar dileriz. Mendy attı Abdülkadir'e. Abdülkadir. Mehmetcan. Mehmetcan. Geçemedi Ferdi'yi. Ferdi Tadic'e verdi. Tadic. Ferdi'yi oynadı. Ferdi bindirse tehlikeli olur. Ferdi bindirdi. Ferdi bindirdi sol kanattan. Ferdi. Ferdi. Ferdi çalımını attı. Ferdi tekrar top Ferdi. Döndü Tadic'e. Tadic. İsmail. Szymański. Zayt. Zayt. Zayt şutunu attı Uğurcan. Dakika beş Uğurcan. Szymański korneri kullanmak için topu aldı. İçeriye baktı arkadaşlarına.
Ve yanına Tadic geldi. Evet, Tadic'le paslaşarak kullandılar. Tadic çekti, Szymański verdi. Szymański vurursa tehlikeli olur. Szymański. Szymański vurdu, defanstan döndü. Fontas. Batista Mendy derken İsmail topu aldı. Tekrar Trabzon'da top. Visca. Edin Visca hızlı çıkmanın iyi olabileceği derken Fenerbahçe topu kaptı. Samet. Osayi Samuel. Osayi Samuel. İsmail. Osayi Samuel. Attı topu Oosterwolde'ye. Bugün stoper ikilisinde Samet'le Oosterwolde oynuyor. Yani Fenerbahçe'nin neredeyse en iyi ikili tandemi, yılların belki en iyi ikili tandemi olabilecek derken Becao ve Djiku'nun sakatlanmasıyla stoper hattı bir anda Samet ve Oosterwolde'ye dönüştü. Bakalım bu maçta bu ikili ne çıkaracak önümüze. Onuachu, Onuachu Visca, Visca. Visca şutunu atamadan Fenerbahçe savunması araya girdi. Osayi Samuel attı topu İrfan Can'a. İrfan Can. Ve ben size bu arada şöyle bilgiler vereyim. Fenerbahçe ligde onda on yaparak otuz puanla ligin zirvesinde. Trabzon ise ligde beş galibiyet, bir beraberlik, dört yenilgi aldı ve altıncı sıradalar. Fenerbahçe bu on maçta yirmi dokuz gol attı. beş gol yedi. Trabzonspor bu on maçta sadece on altı gol attı ve on bir gol yedi. Ve bildiğiniz üzere Trabzon, Trabzonspor hocasını gönderdikten sonra Abdullah Avcı ile anlaştı ve ilk maçında Abdullah Avcı bir sıfır Alanya galibiyetiyle tanıştı. Ondan sonra geçen haftada Karagümrük'le sıfır sıfır berabere kaldı. Fenerbahçe topu oynuyor. Fenerbahçe yüzde altmış topla oynama oranı şu ana kadar ligde. Trabzonspor'un yüzde kırk sekiz topla oynama oranı. Fenerbahçe daha çok topa sahip çıkarıyor. Bu arada kırmızı kart. Batista Mendy kırmızı kart. Ben size bilgileri anlatırken bakıyoruz. Batista Mendy. İşte burada Edin Dzeko'ya yapmış olduğu faulle kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Trabzon on kişi. Samet Akaydın topun başına geçti. Trabzon çok kritik bir dakikada kırmızı kartla on kişi kaldı. Bakalım bu maçın gidişatına ne kadar etki edecek. Osayi Samuel bindirdi. Osayi Samuel. Osayi Samuel topu kaptırdı. Top Eren'de. Eren. Eren çıkma uğraşında. Eren. Eren'in önü boş. Eren çıkıyor. Eren güzel bir çalım. Fontas. Fontas geçti. Fontas Osayi Samuel'i geçebilecek mi bakalım. Fontas çekti Osayi Samuel ve korner.
Fenerbahçe bu sezon özellikle ilk yirmi yirmi beş dakikada attığı gollerle çoğu maçı almıştı. Ama bu maçta daha gol sesi çıkmadı. Bakalım maçın ilerleyen dakikalarında ne olacak? Abdülkadir Ömür paslaşarak kullanılır Edin Visca ile. Edin Visca. Edin Visca. Fountas'a. Fountas topuk pası Abdülkadir'e. Abdülkadir. Berat. Berat şut. Livakovic. Bir kritik kurtarışta Livakovic'ten geldi bu maçta. Görüyorsunuz Berat Özdemir'in şutu Livakovic böyle kurtarmış. Köşe vuruşunu tekrardan Abdülkadir Ömür kullandı. Fountas'la paslaşarak Fountas çekti. Fountas içeri Bania'ya. Bania derken savunma girdi araya. Tadic. Szymanski, İsmail. Ay, İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci. Topuklu Osayi Samuel aktardı. Osayi Samuel tekrardan İrfan Can Kahveci. Faul var ama hakem avantajı oynattı. Edin Dzeko verdi soluna Tadic'e. Tadic verdi Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi. Ferdi geliyor. Ferdi geliyor derken topu kaptırıyor ve Edin Visca Trabzon hızlı çıkmanın derdinde ama ileride çoğalamıyorlar. Mehmetcan. Denswil. Abdülkadir. Attı Visca'ya. Tekrardan Abdülkadir. Berat. Fountas. Abdülkadir. Berat. Geriye döndü Denswil'e. Denswil, Berat. Berat'tan Fountas'a. Fountas. Vurursa tehlikeli. Vurdu Livakovic tekrardan çıkarttı. Livakovic ve Abdülkadir Ömür'e bir sarı kart geliyor otuz sekizinci dakikada. Hakem ayrılın çocuklar diyor. İşte burada Osayi Samuel'e yaptığı faul. Abdülkadir korneri kullanıyor. İçeride Tadic karşılıyor topu. Bania, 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 Berat. Berat vuruyor Livakovic. Tekrardan çıkartıyor. Trabzonspor'un üç tane önemli şutu var. Fenerbahçe'nin ise şu ana kadar bir tane çok önemli bir şutu var. Ama hala dakika kırk bir beraberlik sürüyor maçta. Onuachu, Onuachu şimdi Oosterwolde araya girdi. İsmail Szymanski. Szymanski attı Osayi Samuel'e. Osayi Samuel faul. Evet, Osayi Samuel gene faule maruz kaldı. Bakıyorum hakeme. Sarı kart. Evet, sarı kart çıktı. Berat Özdemir kırk üçüncü dakikada sarı kart görüyor. Of, çok kritik bir faul. Yani biraz daha şiddetli olsa kartın rengi değişebilirmiş.
Samet. Samet ayağından açtı topu. Trabzon kaptı. Fountas İsmail araya girdi. İrfan Can Kahveci pasını pas verdi Osayi Samuel'e. Osayi Samuel. Osayi Samuel kanattan bindirdi. Açtı ortasını ve defansa çarpan top Uğurcan'ın ellerinde kaldı. Ve ilk yarı sıfır sıfır sonuçlanıyor. Şu ana kadar baktığımızda topa sahip olma oranında Fenerbahçe yüzde elli dört ile lider. Şut olarak Trabzon'un üç şutu var. Fenerbahçe'nin iki şutu var. Ve ikinci yarına maçın geçiyoruz. İsmail Hocam taktikleri anlatıyor devre arasına ve maça Fenerbahçe başlıyor. İsmail Szymański. Trabzonspor'un evet bir faul daha. Trabzonspor bugün gerçekten çok faul yaptı. Çok sarı kart yedi. Bakalım maçın sonuna doğru bizi ne bekleyecek. Bu arada hatırlatayım. Trabzonspor kırmızı kartla on kişi kaldı. Ama bu Trabzon'u çok da etkilemiş gibi gözükmüyor. Çok şaşırtıcı bir şekilde. Şimdi sağ kanattan Osayi Samuel. Osayi Samuel geri verdi İrfan Can'a. İrfan Can ceza sahası içinde. İrfan Can. Tekrar Osayi Samuel'e. İrfan Can. Zayt. Szymański. Vurursa tehlikeli olur. Szymański vurdu. Defanstan döndü. Zayt. Evet. Fountas'a da bir sarı kart çıkıyor. Galiba önceki pozisyonda yaptığı faul ile ilgili. Evet görüyorsunuz. Szymański'ye yaptığı faul ile ilgili. Ve değişiklik geliyor Trabzon'da. Berat Özdemir çıkıyor. Larsen oyunda. Uzun topta Fenerbahçe'de mi kalacak top derken Fenerbahçe'de kaldı derken faulü gösteriyor hakem. Szymański topun başında. Szymański pasla oynadı Osayi Samuel'e. Szymański aldı topu. Zayt. Zayt döndü. Al, attı topu Fer- Ferdi'ye. Ferdi. Ferdi geriye pas attı Osayi Samuel'e. Szymański, Zayt, İsmail, İrfan Can Kahveci. İrfan Can elli altıncı dakika Fenerbahçe Trabzonspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Dakika elli altı, gol İrfan Can Kahveci. Görüyorsunuz tribünler sevinç dolu. Fenerbahçe ligin zirvesinde bu sene şampiyonluk için çok iddialılar ama çok iddialılar. Bana göre kadrosunu ligin üstünde bir kadro kurdu ve görüyorsunuz İrfan Can burada alıp sol ayağıyla müthiş bitirmiş.
Bakalım geriye kalan dakikalarda Trabzonspor'un reaksiyonu, değişiklikleri, taktik dizilişi nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Ve Onuachu maçı başlatıyor.
Kommende Dienstag spielt unser Das Liga nicht entgegen.
Abdülkadir, Abdülkadir, Vişça, Vişça, Ferdi girdi araya, Samet Akaydın, İsmail, Samet Akaydın, Osayi Samuel, Dzeko, Osayi Samuel, İrfan Can Kahveci, Dzeko, Osayi, Dzeko, Dzeko attı Kahveci'ye. İrfan Can, İrfan Can geriye döndü İsmail'e. Şimdi Osayi Samuel çekti, topu kaptırdı. İrfan Can, İrfan Can'ın golü ceza sahası içinden geldi. Zaten bu sene baktığımızda Fenerbahçe'nin yirmi dokuz golünün yirmi altı tanesi ceza sahası içinden gelmiş. Yani Fenerbahçe çoğu golünü ceza sahası içine girip öyle atıyor. Bu gol de öyle oldu simülasyonumuzda. Onuachu, Edin Visca, Edin Visca. Ferdi Kadıoğlu aldı topu. Tadic, Tadic. Maçtan önce de Tadic'in görüntüleri çıkmıştı. Tadic İsmail Kartal'ın oğluyla birlikte Boğaz'a balık tutmaya gitmiş. Bu da Trabzonspor'a bir gönderme olarak sosyal medyada yer buldu. Trabzonspor'un kalecisi bu video hakkında dedi ki bizim öyle işlerle işimiz olmaz. Biz cevabımızı sahada veririz. Şu an Trabzonspor bir sıfır geride. Bunu da ek bilgi olarak aktardım. Livakovic, Oosterwolde, Oosterwolde, Ferdi, Ferdi attı Tadic'e. Tadic orta alana döndü Szymański'ye. Szymański attı tekrardan Tadic'e. Szymański bir ver kaç yaptılar. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu derken Mehmetcan'a top kaptırdı. Mehmetcan ileri attı Abdülkadir'e. Abdülkadir attı Edin Visca'ya ve Onuachu. Onuachu sağ kanatta topu sürüyor. Onuachu, Onuachu. Ne yapıyorsun Onuachu? Açtı derken ortayı taç. Taç Trabzonspor'un, dakikalar yetmiş yediyi gösteriyor. Bu arada da Mia Zayt çıkıyor. Miguel Crespo oyuna dahil oluyor. Trabzonspor'da da Fountas çıkıyor. Enis Bardi oyunda. Dakikalar yetmiş yediyi gösteriyor. on üç dakika kaldı ve Fenerbahçe bir sıfır önde. Korner Trabzonspor'un.
Edin Visca baktı arkadaşlarına. Açtı ortayı. Onuachu kafa Livakovic. sekseninci dakikada. Çok kritik bir dakikada Livakovic. Görüyorsunuz kurtarışı. Livakovic. Müthiş bir kurtarış. Ve bir korner daha. Visca. Visca bu sefer paslaşarak kullandı. Enis Bardi. Enis Bardi çekti attı Visca'ya. Visca ortasına attı. Top kimde kalacak? Ve top Fenerbahçe ceza sahası alanından dışarı yöneldi. Trabzonspor son dokuz dakikada bir gol atmanın peşinde. Fenerbahçe biraz geriye çekilmiş gibi gözüküyor. Ve top kaybı, Ferdi top kaptı. Hızlı çıkarlarsa tehlikeli olabilirler. Dzeko, Szymański, Szymański, İsmail, Tadic, Kahveci. Attı Tadic'e. Tadic İsmail, Tadic, Tadic. Tadic sürüyor. Alt top tekrardan Tadic. Bir top kaybı daha ama Fenerbahçe'de kalıyor top. Tadic, Tadic. Tadic güzel bir pas Crespo'ya. Crespo İsmail. İrfan Can. İrfan Can vurursa tehlikeli olur. Çekti ama vurmadı. Verdi topu Dzeko'ya derken top kaybı geliyor. Trabzonspor Visca'ya attı topu ve artık doksan artı ikinci dakikadayız. Her an maç bitebilir. Ve hakeme bakıyorum. Hakem maçı bitiriyor. Trendyol Süper Lig'in on birinci haftasında Fenerbahçe Trabzonspor simülasyonu bir sıfır Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle sona eriyor ve bu sonuçla Fenerbahçe on birinci haftada otuz üç puanla tekrardan lider konumunda. Görüyorsunuz golü atan İrfan Can Kahveci. Fenerbahçe bu maçta öbür maçlara oranla biraz gol sıkıntısı gerçekten çekti. Ama benim beklediğim defansif sıkıntılar pek de göz önüne gelmedi. İşte Kadıköy taraftarlar böyle coşkullar. Maç bilgilerine baktığımızda Fenerbahçe, size maçın başında demiştim, ligin ortalamasında yüzde altmış toplu oynama oranına sahipti. Bu maçta da yüzde elli sekiz topa sahip olma oranına sahip. Şuta baktığımızda iki takımın da eşit şutlara sahip olduğunu görüyorsunuz. dört şut. Ama gol beklentisinde Fenerbahçe bir adım daha önde. Ve Maçımızı sonlandırıyoruz. Böylelikle kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.